Baksana kalkmışam ben.
14 değil mi? Evet. Tamam.
Yeni bina.
Evet. Binanın bodrum katı var mıydı?
Bodrum katı var ama şu an düğün salonuna ait.
Ha.
Tam market olarak siz kullanmıyorsunuz depo olarak.
Yok market olarak biz kullanmıyoruz.
Tamam. Gözlemsel tespitin yapılmasının sebebi bu İzmir depreminde, son depremde birkaç tane marketin, düğün salonunun, e, showroom'un kolonlarının kesilmiş olduğu tespit edildi, edilmiş.
Evet.
Bu binalardan yıkılanlar var, ağır hasar alanlar var. O yüzden e, Bursa Valimizin de e, yayınlamış olduğu genelge kapsamında her belediye kendi içerisinde bu denetlemeleri yapacak. Bu can güvenliği için yapılan bir uygulama e, iyi bir şey.
Yani doğru bir
Siz de bunu olumlu bir şekilde, doğru bir şekilde karşılıyorsunuz. Yani proje üzerine yaptığımız kontrolde kolonlarımızın hepsinin zaten yerli yerinde olduğunu gördük.
bütün kolonlarımız yerli yerindedir. Yani hiçbir kolona binanın yani dokunulmamıştır.
Dokunulmamış. Ya taşıyıcı sistem zaten betonarme çerçeve sistemi burada.
Evet.
Projemiz var elimizde. Bu projeye göre kolonlarımız, kirişlerimiz yerinde mi? Onun tespitini yapıyoruz.
Olur.
Onunla ilgili beraber sizle beraber başlayalım.
Yapalım. Ha, Size soracağım soru varsa bizi
Evet.
Tamam olur.
aydınlatırsınız.
Şurada 3 kolonumuz var yerinde. Şurada yine 3 kolonumuz var yerinde. Yine burada 3 kolon yerinde. Şurada yerinde.
Şurada var.
Aha. Aynen. Projesine uygun olarak tüm kolonlar yerinde yapılmış.
Tamam. Diğer tarafı da göstereyim mi? Ofisim var.
Buraya da bir bakalım. Ha.
Şurada bakalım.
Aynen.
Yok.
Önemli olan onlar.
Herhalde eksik yok.
Niye? Yok bir şey yok ya.
Mevcut kirişler şeyler belli zaten.
Evet. Önemli olan zaten kolonlar. Önemli olan
Ee, asma tavan zaten e, şeydir. E, bayağı bir boşluk alanımız var Temel E, kolonlarla herhangi bir şey problem olmadı.
var var evet dışarıdan belli. Uygun olarak yapılmış. Yerinde de mevcut.
Hı hı.
Üsttekiler de mevcut. Öncesinden bunları tespit edersek yani bir bina tespit etsek inşallah ki yoktur.
İnşallah inşallah. Yani kimse böyle bir şey istemez.
İnşallah hiç tespit etmeyiz. Ha, inşallah yoktur. Bir tane bile bina tespit etsek üzerinde 10 daire olsa dörder kişiden 40 kişi yani insanların hayatını korumuş oluruz.
Evet. Evet. Aynen evet. Evet, çalışma güzel.
Güzel bir çalışma. Evet.
Yani inşallah.
Destekleriniz için teşekkür ederim size.
Rica ederim ne demek.